Evet arkadaşlar, şimdi water bomb tankımız geldi. Bir kere bozuk gelmişti. Diğer iki kere bozuk geldi bize. Bu da üçüncüsü. Tamam. İçini açıyoruz şimdi. İçinden kumandası, el kumandası ve tabii ki de tankımız var.
Oha.
İçinde de bir de göstereyim size. Şöyle bir tane pil var. İçinde şarj doldurulabilen. Bu da pilin kablosu böyle takılı.
Dur bakayım. Bakayım.
Şimdi çalıştıralım. İlk ellesini çalıştıralım. Çok, çok hızlı hareket ettiği için ilk takmanızı öneririm. Yoksa hızlanıyor. Yani takarken her yere uçuyor. Şöyle oluyor. Böyle yapınca öne falan gidiyor ama size ilk başta bunu kullanmanızı tavsiye etmem. Bakın, ilk baştakiler için pek iyi değil, ben bile kullanamıyorum. Bunu kapatıp diğerine geçelim. Çünkü bu çok zor arkadaşlar. Diğerinde de daha iyi sürüş yapıyor. Bu arada her kumanda değiştiğinde kapatıp açmak gerekiyor. Şöyle bir de bunun dans modu var. Ateşi de şöyle bunu basılı tutarak atıyorsunuz. Bunda da buraya basılı tutarak atıyorsunuz.
Şöyle iki tane dans müziği var. Şöyle tam yanlamasına gidebiliyor.
Abi.
Bayağı güzel. Biz bayağı memnunuz. Orbis koyuyoruz bunun içine. Ama kutudan çıkan Orbis. Kutuda Orbis de vardı. Biz onu şu an stop. Sonra da bakarız. Nasıl bir şey.